Herkese merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugünkü videomda makyaj fırçalarından bahsedeceğiz. Elimde olan makyaj fırçalarını sizlere göstereceğim. Benim çok fazla sayıda makyaj fırçam yok ama hepsi tamamen benim işime gören ve ihtiyaçlarım doğrultusunda olan fırçalar. Onların dışında da farklı bir fırça kullanma ihtiyacı duymuyorum. Sizin de çok fazla sayıda fırçanızın olması gerekmiyor. Bunun belli bir sayısı yok. Özellikle şu kadar fırçanızın olması gerekir diye bir limit yok. Tamamen sizin isteklerinizin ve biraz da bütçenizin doğrultusunda olan bir şey. Yani fırçalar kaliteli ve uzun bir süre kullanmayı düşünüyorsanız biraz pahalı ürünler.
İlk olarak
Şu fondöten fırçasını tanıtayım. Bu fırçanın kılları normal fondöten fırçalarına göre biraz daha kısa. Normalde şuralara kadar gelen kılları olan fırçalar var. Biraz daha sert kılları olan bir fırça ve fondöteni uygulamada kullanıyorum. Direkt likit fondöteni bunun üzerine alıp uygulamaktan ziyade elimle yaydıktan ya da süngerle yaydıktan sonra son rötuşlarını yapmak için bu ürünü kullanıyorum. Oldukça da kolaylık sağlıyor. Zaten likit ürünleri kullanırken tercih edeceğiniz fırçanın kıllarının dökmemesine dikkat etmek gerekiyor. Zaten likit bir ürün yüzünüze uyguluyorsunuz. Bir de kılları dökülen bir fırça olduğunda uygulamak daha da zor oluyor. O yüzden kıllarının dökülmediğini bildiğiniz daha iyi ürünleri tercih etmenizde fayda var. Bir de son zamanlarda artık popülaritesini biraz daha yitirmiş olsa da şöyle fondöten uygulama fırçaları var. Bu fırçalar önceden daha fazla kullanılıyordu ama yeni nesil şu tarz fırçalar geldikten sonra biraz daha az tercih edilmeye başladı. Ben de bu fırçaları pek ısınamadım çünkü likit ürünleri uygularken, fondötenimi sürerken çizgi çizgi yapıyor ve üzerinden ekstra bir süngerle ya da farklı bir fırçayla geçme ihtiyacı duyuyorum. O yüzden bu tarz fırçaları pek kullanmıyorum. Onun yerine şu küt burunlu daha geniş fırçaları tercih ediyorum. Bir de fondöten uygulaması demişken yerine sünger de kullanabilirsiniz. Ben arada sünger olarak da şu Eclipse'in yuvarlak süngerlerini kullanıyorum. Concealer fırçası olarak kullandığım şu biraz daha eğik kesimli, açılı kesimi olan ince kıllı daha yumuşak bir fırça. Bu fırçanın dokunuşu ve hissiyatı çok yumuşak. O yüzden tamamen likit ürünlere yönelik bir fırça. Katı bir ürünü yüzünüze yaymak için uygularken pek istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Biraz performans düşüklüğü oluyor. O yüzden likit ürünleri kullanırken uygulanabilecek bir fırça. Zaten ince kıllı fırçalar likit ürünleri kullanmaya yönelik. Biraz daha orta ve kalın fırçalar, kıllarının kalınlığı orta ve kalın olan fırçalar daha yoğun kıvamlı, biraz daha katı ürünleri uygulamada kullanabilecek fırçalar. Tamamen gözaltı kapatıcısı ya da ufak bölgeleri fondöten uygulamak amacıyla kullanılabilecek bir fırça. Bundan da gayet memnunum. Için kullandığım fırça da yine Dior'un Pudra fırçası. Ben bunu bir tek pudra fırçası olarak kullanmıyorum. Aynı zamanda allık uygularken de kullanıyorum. Zaten uç kısma göre uç kısımlarına biraz daha böyle sivrilerek geldiği için aynı zamanda allık kullanma imkanı sağlıyor. O yüzden de iki işlevli kullanabildiğim bir fırça oluyor. İstersen biraz daha sıkıştırıp bu şekilde daha dar alanlarda, hatta o an elimde başka bir fırça yoksa ya da kirliyse kontür uygularken bile şu şekilde kullandığım oluyor. Yani bir fırçayı tek bir amaçla değil de birden çok amaçla da kullanabiliyorum. Yüz için şu üç fırçayı kullanıyorum. Ekstra da farklı bir fırça kullanma ihtiyacı duymuyorum. Bunlar tamamen benim ihtiyaçlarıma cevap veriyor. Hatta bu fırçaların da bir hikayesi var. Hazır konusu açılmışken sizlerle onu da paylaşayım. Dediğim gibi erkek arkadaşım bu fırçaları almıştı ve kendisi yıllık izindeyken bu fırçaları bana almış. Benim haberim yok. Sonra benim biraz kıskançlığım, biraz da kızsal triplerimle biraz böyle tartışmaya başlamıştık. İşte beni aramıyorsun, sen beni sevmiyorsun, gittin işte bilmem ne falan deyip böyle biraz tartışmalı bir dönemimiz olmuştu. Ve bu tartışmalı dönemin sonucunda biz bayağı bir ipler gerilmişti. Böyle ayrılık eşiğine gelmiştik. Erkek arkadaşım bu fırçaları almış. O kavgadan sonra o sinirle bu fırçaları o paketin, hediye paketine olduğu gibi arabadan aşağı atıyor. Ve arabadan attığı yerde Trabzon'un böyle İstiklal Caddesi gibi çok kalabalık ve yoğun olan yaya trafiğinin aynı zamanda normal trafiğin de çok yoğun olduğu bir yer. Onu orada arabadan aşağı atıyor ve tesadüfen bir kafede çalışan kadın bunun arabadan düştüğünü görüyor. İlk başta atıldığını düşünmemiş. Arabadan herhalde düştü demiş. Gidiyor alıyor bir Douglas poşeti. Kendisi de daha önce Douglas'a çalışmış ve Douglas'ın belli bir tutarın üstündeki ürünlere özel bir paketleme yapıldığını biliyormuş. Hani bunun değerli bir ürün olduğunu, geri dönüp alınabileceğini düşünmüş. O yüzden saklamış onu. Aradan bir 6-7 saat geçiyor. Erkek arkadaşım tabii ki hiç geri dönüp alma niyetinde değil. Yanındaki arkadaşı bir gidip görelim, yani o kadar değer verdin, aldın, bir deneyelim bakalım belki oradadır falan deyip yanındaki arkadaşı gidip almaya bakıyor. Belki bulurum ihtimaliyle. O gidip bir bakıyor. Tesadüfen yine işte o kafeye giriyor. Birkaç yere soruyor herhalde. O kafeye gidip soruyor ve kafede çalışan kadın kendisi kutuyu aldığını, poşeti aldığını ve hani sakladığını, belki gelirler diye sakladığını söylüyor ve poşeti alıp tekrar geri geliyor. Sonra da bu fırçalar benim elime ulaşıyor. Zaten ilk gördüğümdeki duygusal değişikliği zaten anlatamam. O da ayrı bir boyutu. Dediğim gibi bu fırçaların hem maddi boyutunu geçtim, manevi olarak da benim için çok büyük bir anlamı var. Zaten kullanışlı ve bir ömür boyunca kullanabilecek ürünler. Çok da seviyorum, severek de kullanıyorum. Evet, şöyle bir özel hayatımla ilgili hikayeyi de paylaştıktan sonra fırçaları anlatmaya devam ediyorum.
Bu Flormar'ın bir allık fırçasıydı. Denemek için Flormar'ın fırçalarını denemek için şunu almıştım. Normalde allık fırçası olduğu için tüm kılları eşit boyda, şu uzunlukta düz gelen bir fırçaydı. Yalnız ben bunu bir kere yıkadım. Yıkadıktan sonra ağzı burnu yamuldu ve kılları çok sertleşti. Bir daha kullanılamayacak boyuta geldi. Ben de dedim o zaman şu kısımları keseyim. Biraz eğimli bir yapı vereyim. Kontür uygularken ya da daha dar alanlarda allık uygulamak istediğimde bu fırçayı kullanırım deyip şu şekilde daha kullanılır bir hale geldi. Yani bir köşede ağzı burnu yamulmuş bir şekilde hiç elim gitmiyorken şu şekli verdikten sonra daha rahat kullanmaya başladım. Arada bu da kontür ve allık uygulamasında kullandığım bir fırça. Şöyle bir yelpaze fırçası var. Bu Nascita markasının. Bunun da bir fırçası daha var elimde. Denemek için ikisini birden almıştım. Bunu çok sık kullanmıyorum. Pigment ya da toz bir far kullandığımda yüzüme bulaşma yaptıysa eğer onu yüzümden uzaklaştırmak için, bulaştırma yapmaması için bu fırçayı kullanıyorum. Sıra geliyor far uygulama fırçalarına. Far uygularken de şu normal far kutularından da çıkan, onun dışında ayrı ayrı çoklu paketlerde de satılan far aplikatörlerinden kullanıyorum. Bu Da Vinci'nin 3704 numaralı aplikatör sapı olduğu için istediğim bölgeye dar ya da geniş yüzeylere daha iyi ulaşıyorum ve daha rahat bir uygulama sağlıyor. Onun dışında bir de şu yuvarlak kısmının biraz daha sivrilerek gelmesi daha büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Uygulamasında kullandığım, yine çok sık kullandığım bir başka fırçamsa Da Vinci'nin 4474 numaralı böyle çok ince ve sert kılları olan kısa küt far uygulama fırçası. Bunu çok amaçlı kullanıyorum. Göz kapaklarımın üstüne gölge yapmak için, o şeridi belirlemek için ve tüm göz kapağımı hatta far uygularken bile kullanıyorum. Bazen eyeliner fırçamı bulamadığımda, elime gelmediğinde direkt bunun üzerine biraz eyeliner alıp bununla da yine çok işlevli kullandığım bir başka far fırçası. Far fırçalarının mutlaka bence olmazsa olmazı karıştırma fırçaları. Karıştırma fırçası olarak da yine Da Vinci'nin 4274 numaralı karıştırma fırçasını kullanıyorum. Bunun kılları çok yumuşak ve çok ince kılları olan bir fırça. Biraz da şöyle gördüğünüz gibi açılı geliyor. Karıştırma amacıyla da gayet büyük bir kolaylık sağlıyor. Göz kapağımın üstüne gölgeli yerleri biraz daha böyle yumuşatmak amacıyla bu fırçayı kullanıyorum. Bir diğer karıştırma fırçası da daha geniş bir bölgeyi eğer karıştırmak istiyorsam Nascita'nın şu fırçasını kullanıyorum. Bunu dediğim gibi denemek için diğer yelpaze fırçayla beraber almıştım. Bunun fiyatı 2 ya da 3 lira olması lazım. Çok uygun bir fiyatı vardı ve gayet güzel bir sonuç çıkarttı. Kılları biraz sert, biraz böyle şekil bozukluğu oldu yıkadıktan sonra ama Flormar kadar olmadı yani. O yüzden memnun kaldığım bir ürün oldu. Eyeliner fırçasına geldi sıra. Eyeliner fırçası olarak da Sephora'nın 15 numaralı bu fırçasını kullanıyorum.
Gayet kolaylık sağlayan güzel bir fırça. Hatta bunu ruj fırçası <laughs> olarak da kullanıyorum. Bazen ince detaylı ruj sürmem gerektiğinde, kırmızı ruj sürmek istediğimde bu fırçadan da temizleyip faydalandığım oluyor. Eyeliner demişken, eğer eyeliner uygulamada sıkıntı yaşıyorsanız ve bu tarz daha keskin ve açılı gelen fırçalarla kullanırken zorlanıyorsanız size önerebileceğim böyle biraz daha yuvarlak uçlu gelen daha ince yapılı fırçalar mevcut. Bu Maybelline'in jel eyeliner'ının içinden çıkan bir fırça. Elinizin alışması için çok rahat eyeliner uygulayabileceğiniz güzel bir fırça. Hem üründen ben çok memnunum. Belki videolarımda görmüşsünüzdür. Şu buzlu cam ve metal kapaklı jel eyeliner'dan bahsediyorum. Hem fiyatı uygun hem ürün çok güzel. Bir de içinden şöyle güzel bir fırça da çıkıyor. Kesinlikle eyeliner'ı ilk başlarda eliniz alışmaya yönelik fırçayla uygulayabileceğiniz güzel bir ürün bu da. Buradaki fırçalar bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer fırça almayı düşünüyorsanız tamamen kendi isteğiniz ve ihtiyacınız doğrultusunda ürünleri tercih etmenize fayda var. Fırçalara ne kadar fiyat verilmesi gerektiğini ilk videonun başında da dediğim gibi eğer çok uzun süre kullanmayı düşündüğünüz bir fırça varsa ve yani bir kere alayım bir daha başım ağrımasın, hep o ürünü kullanayım diyorsanız biraz fırçalara para vermeniz gerekecek. Özellikle MAC, Sephora'nın bazı fırçaları, Sigma, Elf, Dior, bunlar gerçekten fırça konusunda güzel markalar ve paranızın hakkını sonuna kadar alabileceğiniz ürünler. Onun dışında biraz daha kalite olarak orta ömürlü diyebileceğimiz ve fiyatı daha uygun fırçalar da mevcut. EcoTools'un fırçalarını bir dönem çok kullanmıştım. Onlardan memnunum. Onun dışında Essence'in fırçaları da gayet iyi. Bir de şu Nascita markasının da hiç tahmin etmediğim derecede iyi, güzel fırçaları çıktı. Bu ürünleri de tercih edebilirsiniz. İlla bir setiniz olacak ya da büyük paralar vereceksiniz diye bir kural yok. İstediğiniz bütçede istediğiniz fırçayı satın alabilirsiniz. Fırça temizliğine gelecek olursak da eğer profesyonel olarak bu işi yapmıyorsanız, fırçaları birden çok kişide kullanmanız gerekmiyorsa tamamen kendiniz de elde yıkayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta fırçaların nem ihtiyacının karşılanması gerektiği. Aksi takdirde kıllarında kırılmalar, fırçanın şeklinde ve formunda bozulmalar olabiliyor. Biraz daha az dayanıklı dayanabiliyor fırçalarınız. O yüzden yıkayacağınız ürüne, bu yıkadığınız ürün bir kullanmadığınız şampuan olabilir, bebe şampuanı olabilir, herhangi bir duş jeli de olabilir. Bu ürüne biraz zeytinyağı katmanız gerekiyor. Zeytinyağı onların nem ihtiyacını karşılıyor ve daha yumuşak bir da temizlerken bahsettikten sonra benim fırçalarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Zeytinyağının
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım narinkadife adı ile. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.